Gelmiş burada, evet.
NPSC alıyor.
İsterseniz siz de bir relok atın.
Atınca daha da sıçıyor, ben atmayacağım amına koyayım.
Ama şey yapar. FPS'i düşürür aga.
Belki düzeltmişlerdir.
Ben şimdi relok attım kanka. Hiç bok değişmiyor.
Tamam, o zaman. <laughs> Öyledir aga.
Ben şimdi attım.
<laughs> O zaman doğrudur aga, bilmiyorum. Bize verilen bilgi bu.
A dedi.
Geçince söylersin. Ha.
Hemen geliyorum aga, 30 saniye.
Tamam.
Ben de
Hadi size birazcık o zaman God Mode TP mage'imi açıyorum biraz dikel.
Burada mısın?
Ne TPMC?
God Mode.
Efendim?
Priye dedim, Priye.
Ha.
Buradayım buradayım.
Jordi attım, Lef attım, AK attım.
Geldim aga, ben de CZ'deyim.
Arkadaşlar 3-5 bir şey varsa atabilir misiniz ya?
Alıyorum.
Benim para yan çağrıda. Yan çağrı arkadaşlar.
At trade kanka Asterix'e.
Lan mı kasap birikim yeter ya teleporta geçeyim yeter.
Kanka seni klandan bulamıyorum lan.
Attım 5'e.
Kanka bana PM atsana.
Gold coin atmış. Ben mi?
Efe. Yok yok. İsmi unuttum amına koyayım.
Sait aga benim isim.
Sait.
Attım.
Bir sayfada 8'em vardı, birisi almış onları.
Ben aldım.
He, canı aldı çekti.
Bu sel vardı bize yapmadığımız amına. Dur atayım, kaç para lazım canım?
Aldım 5.
Gerek yok, attık ya.
7'siniz 100 kalmıştır. Teşekkürler.
20K'ydı, 100K olmuş oğlum. Neyi teşekkür ediyorsun?
Ama şey
150.
Kanka mantıklı GB sürüyor mantıklı.
yok yok, 7'siniz de savaşıyorlardı ya.
Alıyorum kanka.
Bowl'da çıkmayanlar.
Götünüz olsun. Kim kaldı babuş? Delphi.
Elfi'yi aldım. Şu an tamam değil mi? Evet beyler. GT gel SC'lerini bas.
Bedo dur.
Heh.
Say bana varyoları.
Jordi Lef, AK, Asterix.
Hayır, TP sırasını say bana.
Ha, TP sırasını sayıyorum. Jordi öne al. Lef 2 al. AK 3 al. Asterix, Delphi.
Tamam.
Tamam. Şey var mı? KC'si olan var mı? Atsın bana, hiç oyalanmayayım ben. Şey atak SC atsın bana.
Atak mı?
Gift'ten. Aynen.
Ha, yok 23 var amına koyayım.
O siktir.
Şey,
Çok güzel bir şey söyledin.
vereyim PK'dan sonra ya da bekleyeceğim. Siz bilirsiniz. Siz istiyorsanız.
Anlamadım ki istediğini.
Ya KC şey atak SC lazım ona kankam ya.
Tak SC mi lazım?
KC yok bende, o satacaktım da.
Kanka senin nick neydi? Asterix miydi?
Asterix aga.
Aldım seni al. 22 değil ama bu işini görür herhalde.
Olur ya. Sağ ol agacığım.
Gökmen bana bir 3-4 tane red pot atsana ya. Bende hiç kalmadı. Ben unuttum.
Geçip bir yere alırsın.
Çok güzel bir yere alacağım sizi.
Hı.
Eyvallah. Bu SC'lerin kaç dakikası var? 15 dakikası.
Allah'ım Bolgard istiyor bu arada. Onu da erkenden halletmemiz lazım.
Annen ölsün. Evet hazırız. Bir linkim yok ama.
Tamam. Beyler bir tık beraber geçelim. Gelsene GT. Kalabalık mı canım?
Kalabalık.
AK gel. Hadi GT gel. Biri tut. Bekle. Bekle. Can aldım sana tek. Ölürsen kalkma, tamam.
Geçip direkt bana bastırabilirsin.
Evet biri hazır. Geç biri atla alfaya. Bas kafasına kankam. Öldüler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, bana gel. Okçulardan bir sıyrıl. Aldım bir onka. Gel yanıma. T yaptım gel. Gel benimle solu solu. Can önümüz çıkacaktır illaki. Hadi, yürü. Kredi kes bakayım seriden. Me. İptal sollu yürü. Arkamız parti geliyormuş. Yürü sollu. Sen direkt okçulara yaklaş.
Hazır.
Hazır. Tor düş. Tüh.
Ant bas.
Z'den devam et içine. En solu dön. Soluna dön. Soluna dön. Soluna dön. Bak görmediler seni. Yürü. Bak üstüne koşacak bu aptal mesela. Gel. Gördün mü? Basit okçu aklı amına koyayım. Gel benimle. Otur. Otur Z'den. Otur Z'den. Birli develi. Bak dağılma. Dağılmadan. Sesini ben de tut. Tamam mı? Kür alırsın kanka.
Aldım.
Çok can.
Gideyim içte.
Tek tek.
Aldım yonka. Ciddi görmedim. Ha okçular mı? Yok yok gitme gitme gitme. Yerler yerler kanka.
Okey okey.
Aldım.
Aldım tekini alamadım. Çık geri. Aldım ikinci onu geri at. Geri at. At bana desini. Kafana eko. Bas.
Elimi düşürüyorlar gür.
Bas bas. Z'den 960 çevirdim.
Ah 10 derecedeydi.
Parti başkanı gör. Aldım onka. Yerimi bilmiyorum. İşte vuruyor.
Mage vurdu.
Yani bak bakayım Botman falan. Can bankaya para atıyorum al onu.
Var var şu an sıkıntı yok.
Tamam 2 milyon 63 milyon var zaten amına koyayım. 2 milyon alırsın.
Botman çok güzel geçsene partiyi.
Tamam geçin bakayım.
Alfa'yı görebilirsin aynı yere atarsa.
Geç Botman'a. Geç Botman'a. Aldım yonka.
Alfa hazır.
Can ah siktir.
İçtiğimiz gibi öldük.
Öldük kanka öldük. Meç vuracak 10 kanka. 960.
Kanka ben de diyorum şu an 960 çevirdim. Şimdi döndü aldım.
Topluyorum evet oynat.
Gittim. Öldüm.
Bloktayım ben sana.
Attım tamam.
Aa.
Ben aldım tek. Alaydım lan tekini. Hocamdan niye geçtim? Tamam yine beraber geçeceğiz kankam. 2'yi tutun. Botman değil bak. 2'yi tut. Delphi'yi bekledim ben. Tut 2'yi hazır. Kesin ben de. Geç 2'ye. At bana desini bas kafana. Bas. Kafana bas.
Lan kür.
Aşağı attı.
Tamam sıkıntı yok. Aldım onu. Kendime bir tek almam lazım. Sana kolla götü. Ölme. Şey kalkma. Kalktım.
Geldim bloğa.
MP'deyim respawn'dayım.
Aldım yok bir geri çıkın. Bir geri çıkın.
Burada yokum, geldiğimde kür alacağım.
Bu arada kesebiliyoruz ha.
Kanka Botman'a geç. Bekleme tonda. Geç Botman'a. Sab verdim.
Aldım onka benim kafayı gör. Sen hemen çek beni kanka.
Aldım seni. Gerideyiz ama biraz.
Hmm.
Tamam.
Aldım o takıları geri.
Geri çık. Tamam. CC geri çık. Aldım sana tek çık. CC hazır desin.
Süper.
Atla CC'yi kafasına eko.
Süper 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 süper.
Bas diyeceğim. Kör yedik amına koyayım. Aldım bir onka.
Bunu aldım kür.
Onlar da kör.
Tamam verdim. Geri çıksana. Geri at kendini. At kendini geri. Beni dinle. Geri at kendini.
Kür.
At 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 at. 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 Aldım onka. Desin ben de hazır. At bana desini. Sağ duvara doğru eko. Bas kanka. Bir yere doğru devam et. AK devam et. Hemen birliği tut. Yeşil. Yok ona. Geri at kendini. Aldım onka.
Bunu aldım buraya bir tur.
Bıraktım.
Kür.
Bir hazır.
Alacağım ikiyi. Aldım şimdi ikiyi. Yani uzayamaz oraya. At bana desini kafana eko.
Aldım CC'yi.
Bas. Bas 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 direkt bas. Aldım onka.
Çevirdim.
Hemen geri at kendini.
Kür geldi.
Geri at kendini. Tamam geri at kendini. Sıkıntı yok. Aldım bak. Çık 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 çık. Çık. Aldım onka. Ölmeyeceksin. Otur kafana Z'den. Otur kankam Z'den otur. Otur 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 desin ben de. Otur Z'den. Z'den devam et. Bir tek alırsın bana.
10K def.
Hazır desin. At bana desini. Kafana eko. İptal. Birliği tut.
Kür alfa.
Birliği tut. Parti başı bak. Solunda solunda solunda. DB Maris kafasına eko hazır. Bas kanka. Bas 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 yıkılacak bas. Devam et Z'den. Def aldım tekini.
Monlef.
En sollu bana gel şimdi. Gel bana. Düş amına kodumun aptalını. Lef yürü ona. Tamam siktir et yürü benimle. Siktir et gel benimle. <clears throat> Sen var değil mi kanka?
Başladı, bilgin olsun.
Var var.
Evet. Gel sollu manaya doğru gidelim. Bana doğru gelin. Bak bana gel. Okçulara gitme. Gel bana. Gel can sol birliği hazır.
O da bir T yap.
Tor düş.
Buraya hazır.
Gör.
10K aldım.
Rüzgar gibi açacağım evet hazır.
Aldım.
Çektim manayı. Çektim manayı.
En solu Atlas.
Seri yapın. Seri yapın. Seri yapın.
Ağlamayacağım, öleceğiz.
Az siktir. Düşmedi mi lan ora?
Güzel güzel. Düştü lan.
4 kişi amına.
Bir tane vurduk ya. İki tane vurduk da düşmedi.
Düşmedi mi?
4 kişi 4 kişi düştü. Ona düştü denmez amına.
Aldım buraya.
Kalabalık var.
Sağ çit mage var. Bahçeye doğru koşuyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Solda var.
Gördüm. Aldım bir 10K da yerimi bilmiyorum. İki parti vuruyor şu an. Desin ben de at bana desin sağla Eko. Bas kankam sağla.
Niye düştüm lan?
Aldım Delphi'yi de.
Bırak 960.
960. Sen kalkma.
Çok kalabalık, çok kalabalık.
Kür aldığım an direkt öbür şey de geliyor ya.
Çok kalabalık.
Torment de geliyor kafamıza.
Rahat aldım. Çukurdayız ona göre.
Tamam.
10K aldım.
Sağ var, yürüsün biri.
Aldım ikinci onu. Sağ tepeye gör.
960 sağ tepe vuruyor.
Lefe hazır. Atla lefe. Lefe atla. Bas kafası. Harun ileri gittin geri çıktın ha.
Yok sen de öyle gözükmüştür ya.
Harbi mi?
Aldım onu ama.
Şöyle tek.
He.
Evet, sağ bir link hazır.
960.
Eko'yu bekliyorum.
Bak geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Alfa'da kal. Geri çık. Alfa'da kal. Aldım onu.
Asterixon.
Çık geri çık. Evet yak. Can ön solu dön. Oraya gidelim. Gel bana. Bana gel. Bana gel. Bana gel.
Para bizde bu arada, bilgin olsun.
CC tek. Aldım.
Hocam kanka büyük ihtimal.
Yürü.
Güzel.
Ürünü aldım. Helini al.
Geldim ben onu bloğa ya. Aldım Z'yi ben.
At bana desin. At bana desin. At bana desin. At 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 at. Burada Z'den otur.
Onu aldım.
Kafana Eko hazır.
Kür gelecek ondan sonra.
Aldım onka. Kafana Eko'yu şimdi hazır ol.
960.
Hazır ol. Z'den otur.
Kür.
Kafana Eko önüne doğru. Yaklaş yaklaş bir yere doğru Eko.
10K def.
Bas kanka.
10K aldım. Kür.
Aldım ikinci onu şimdi. Kafan sap.
Kür.
Geri çık.
Harun tek.
Onu siktir seni yürüyemeyiz. Can kaçmaya çalış kanka.
Ben de sattım MC'ye.
At at mecbur zaten yat. Toplu kal.
Evet hazır parti bir link varsa sola.
En solu gel bahçeye düşsene beni. Bana gel bana gel gel. Harun aldım küründeyiz. En sol
Alfa hazır. At
Meş.
alta hazır. Tor düş.
bas.
Evet. Yap.
10 vermedik, devam et. 960.
En sağını görürsün kanka.
Çevirdim.
Billedim orayı.
Link var da Eko yok.
10K'm yok.
Ice'ledim.
Aldım kanka ben kürünü.
10K alfa.
Bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel desin ben de.
Kür.
Gel, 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 gel. At bana desini. Yürü önüne sağla eko yürü.
10K aldım buraya bir tur.
Bas kanka. Bas, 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 bas.
960. Kür.
Aldım yok. Çektim kafanı manasını yerse.
Kür.
Tek tek yemedi.
10K geldiği gibi alacağım. Geldi aldım direkt.
Bahçeye çekilin desin ben de. At bana desini bas soluk.
Kür. Aldım 10.
Dön lan. Yani
Güzel, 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 güzel. Güzel.
Kanka bir çok fena kafa incir falan varsa.
Var mı inciriniz?
Yapalım
Ranger var.
Yok mu?
değişmeden.
Ben attım paradan geri alıyorum. <laughs> Hayır yapmış gibi göründüm ama para kalmadı ama. Tut biri.
Değişik değişik.
Bir hazır. Geç bire. Değişti. Can var mı bir link?
Tepe direkt. Var.
Yaklaş tepeye doğru. Tepe miydi? Nere olduğunu biliyorsun dedi.
Evet. Çok fena kalabalık.
Z yaptım. Alfa'da kalsın desin yürü. Yürü ben aldım Z'yi. Sen devam et.
Okçular kör.
Evet yürü sen yürü sen. Sol tepeye doğru hazır.
Hazır.
Aşağı doğru. Yok iptal. İptal Can yürü. At bana desini kafana eko.
Gandalf.
Bas kankam arkana doğru bas. Bas arkana doğru. Bas hemen birliği tut.
Fullledim bir tur.
DB'li. Devam et ona.
Kür.
Malezya geldi bak bırakma birliği.
Kür. Delphi 10. Fullledim bro.
Alfa'ya desin hazır. Yok iptal. Aldım 10K. At bana desini.
10K aldım.
At bana desini.
Kür hepsi bende devre dur.
Kafana eko. Bas. Bunu sik. Aldım 10K. 10K gelsin seriden böyle geldi. 960.
K yok aldım.
Öldü.
<clears throat> Tamam kankam. Botman'a geçip bir tane Bolgard keselim mi kankam? Arayacağız sonra. Geç Botman'a. Botman'a geç. Geç geç geç. Geç desin ben de hazır. Yaklaş. T yaptım bak yaklaş.
Onu aldım.
Toplayamayacak o. Bekle. Can var mı bir link?
Var.
T yaptım. Geri çık. Alfa'yı bekle. Can taşı sol. Direkt sağ tepeye hazır.
Hazır.
Yaklaş. O düştü.
Hazır. At bas.
Vah.
10 çevirdim bir tur. Kür.
960 aldım peşine. Bilerek çakıştırdım. Jordi.
960.
Hop, yemeyecek galiba. Mana kalmadı amına koyayım.
Harun tek.
Jordi tek. Çık geri.
Fullledim.
Desin ben de ayık ol.
Kür.
Ay amına koyayım mananın.
160.
Aldım bir 10K. Desin ben de hazır.
10K'nı aldım senin.
Lefi çekersin kankam. Hazır desin. Yaklaş yaklaş yaklaş. At bana desin solda eko. Bas kanka. Bas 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 bas.
Ah be.
Hadi be. Düşer de.
Geri aldım.
<clears throat>
Geri gel geri gel taş vuracak.
Tek. Aldım tekini. Çık geri. Siz geri çıkın. Geri çıkın. Beni dinle. Çık geri. CC çekersin. 10K'm yok. Desin ben de at bana desini sağla eko bas kanka. Sal sal sal.
Aldım onu.
ATK alamadım.
Düşer düşer. İki kişiye düşer. Vur.
960.
Sablıyız ya. Ben
Ay amına.
Kür.
sablıyım yani.
Tamam.
At kendini geri. At kendini geri. At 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 at. AK tek.
Arkan çok kalabalık. Eko var mı?
10 aldım.
AK tek yok şu an. Şu an yok.
Aldım AK'yi. Direkt Alfa'yı gör.
Geldi.
Evet. Alfa yazdır. At alfaya kafasını eko.
Tekrar kür.
Bas kanka.
Harun tek.
Bas bas. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Sıkıntı yok. Devam et. 960 çevirdim. Otur kafana Z'den. Otur otur. Aldım 10K. Vurmadı.
Kür.
At bana desini kafana eko. Otur Z'den.
Kaldım.
Z'den otur. Aldım 10K. Yemedi amına. Çok demeç var.
Acayip hızlı eridik ya.
Çok geri alacağım bekle.
Evet. Şu an bol guard lazım mesela. <clears throat> Topla bakayım canım, çok da mühim.
Aldım buraya. Sağ sumeç geliyor.
Gerçi mühim amına koyayım. Gördüm kanka. İç içe kal bekle. Alfa var mı Blink? Ona göre şey yapacağım.
Var var bekle toplayayım. Kafan mele.
Aldım onka. Aldım onka. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Oo.
Adam Blink'le giriyor. Amını sikeyim ya. Can bekle.
Kür.
Kaldırdım seni.
Elimi düşürüyor. Kür. Ronunu aldım.
Bıraktım. Topla topla topla. Direkt kafanı yap. Hazır. Hazır. Bas kankam. Kim varsa bas.
Hmm.
Aldım onka. Jordi devam etsene kanka.
Geldiğim gibi aldım onu.
TP yapıyorum bekle.
Ürün aldım ben seni Gök. 960.
60.
Meş vurdu kanka.
10 yok.
Öldük. Öldük öldük. Can tekim sen de.
Rahat alacağım kanka. Belki sağlık atsana.
Aldım sana bir tek.
Kanka 10 saniye bir Maradona geçeyim. Respawn'u attım yanlışlıkla, sonuncuydu.
Tamam.
Hemen alıp geliyorum.
Git git. Hallet onu. O sıkıntı.
Arkam böyle geliyor peşliyor.
Gel. Gel gel. Bana gel. Bana gelsin. Sab verdim arkana. Gel bana. Bana gel sen. Yürü.
Kafan kör.
Yürü. Aldım onka. Dön arkana kankam. Otur Z'den. Z'den otur. Bak parti başkanı tut. Seri. Parti başkanı tut. Süperli. Malisi devam et ona. Pasına Eko hazır.
Mayıs'ında.
Bas kanka. Bas Eko.
10 çevirdim bir tur.
Aldım. Alacağım onka. Devam et.
Müsaitlikte alırsın.
Tamam devam et. Aldım yonka.
160.
Kanka bana fiyev at öyle durumlarda.
Öbür parti attı kür. 10.
Sana resattım onu.
960. Tamam sıkıntı yok. Otur kafana Z'den. Z'den otur. Yaklaş bana. At bana desin. At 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 at. At. Otur buraya Z'den. Otur.
Ben
Otur sıkıntı yok kanka. Devam et. Bili debeli. Hem parti başkanı döndüm. Malisli. Aldım onka. Eko'ya biraz daha yük olun kanka. Sabrenin kafana DP'yi çekersin.
10.
Otur Z'den. Z'den otur. Z'den otur. Tepeye doğru yürü. Yürü tepeye doğru.
Asterix'te kür.
At bana desini. Önüne Eko hazır. Bas kanka. Bas.
Arka geldi, arka geldi.
Sıkıntı yok. Sen oyna buraya. CC çekersin. Sen uza. Aldım sana tek, sen uza kanka.
10 aldım geldiğim gibi.
Uza.
Kür.
Ben kürünü de aldım. Ben tohum çektim. Sen beni oynatırsın.
Allah. Attım tohum.
At at. At ver vekil at. Bekle alacağım tekini. Tekim döndü şimdi.
Aldım onu ben.
Beyler biri tutsanıza. Hep beraber.
Aldım buraya kanka.
Tamam al.
Para gitmesin.
Bolgard lazım amına koyayım ya. Kil boşa say. Sikeyim Bolgard'ını seni.
Burada oynayalım. Burada çıkıyor.
Tam orada da çıkmıştı.
Gel. Bir yer var, bir link var mı?
Var ama topluyorum daha.
Kendimi aldım. Topla. Bekliyorum bekliyorum. Dedim henüz.
Evet. Şimdi bir link hazır.
Yaklaş. Yaklaş evet sağ ol hazır.
Hazır.
Yaklaş. En solu bir yere.
En solu göre en sol hazır. Aradan çıktım gibi.
Yaklaş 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 yaklaş.
Güzel.
Onun arkasına.
Sonra arkası hazır.
Tor düştü.
10 aldım.
At bas yürü. Yürü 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 yürü.
Yürü yürü. Ortaya takılacak sıkıntı yok. Aldım onun kardeşim. İki partim orada. Can bekle. Çık geri bahçeye. Bahçeye çık beni dinle. Çık çık çık.
Topluyorum burası free.
Tamam topla. Siz geri gelin bahçeye doğru. Bana doğru gelin. Bolgard'ı bekliyorum.
Benzer kürünü aldım.
Aldım Yonka. Bolgard'a kılıçla vuracaksın tamam mı kankam? Yanımda bekle. Bekle burada. At artık amına koyayım.
yine alacağım.
Almadım seni çok pardon.
961 çevirdim.
Yani bu saatte Bolgard niye koyarsın ki ya?
Karşıda çıktı da bekle. Gitme. Sen bahçeye biz.